Sabah saat 5.30 ve ben sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Umarım Shiba'daki sıfırları, Türk parasındaki sıfırları sildiğimiz gibi Shiba'daki sıfırları da sileriz.
Videoyu bir saniyeliğine durduruyorum. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Crypto Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Satoshi Kusama diye abimizin, Shiba'nın kurucusu abimizin profiline girdik arkadaşlar. Şöyle bir ön izlemeden bakacak olursak. Mesela ön izlemede ne yazıyor arkadaşlar? Bazıları bana kahraman der. Birçoğu baba prenses der. Zaten list arkadaşlar, list bir coin. Şimdi Bone arkadaşlar bir kemik. Şimdi bir Bone bakacak olursak arkadaşlar, Bone mesela sabah 1.30 arkadaşlar 1.37'ye kadar fırlamış. Bu bir kemik. Şimdi bunların altyapıları ilgili bir manager, yani bir ortak bir işbirliği yapmak istiyor arkadaşlar. Şimdi listen de bahsedecek olursak, liste bir tasma demek aslında, bunların birleştiği bir altyapısı. Şimdi bunlar birlikte işbirliği yaparlarsa gerçekten de sağlam bir altyapıya sahip olurlar. Şimdi bunlar da şimdi köpek bir hayvan coin olduğu için arkadaşlar, yani hep birlikte güzel bir işbirliği yaparlar. Yani hepsiyle bu güven sağlar. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, şu an Shiba Swap yazıyor mesela orada. Shiba Swap da olursa dediğimiz gibi bu hani şey yazmışlar mesela yorumlara, Pancake Swap. Pancake Swap nasıl olduysa Shiba Swap da olacak ama nasıl? Mesela Pancake Swap nasıl Certik'te bekledi, güvenilirliği incelendi. Certik'e girdi, bir incelendi, sızdırıldı, bir şeyler yaptı. Güvenilirliği sağlandığı için arkadaşlar Pancake'de bir swap oldu. Şimdi Shiba Swap. Şimdi Certik'te arkadaşlar hani, bekleniliyor mesela. Güvenilirliği inceleniyor. Şu an incelendi zaten. Certik'te şu an zaten gözüküyor Certik'te. Şuradan şöyle bakacak olursak Certik Shiba Swap zaten gözüküyor. Sürekli zaten 30 günlük bir yükselişte mesela 4.96, 30 günlük bir düşüşte 2.97 milyar. Bu çok iyi bence arkadaşlar. Şu anki arzına göre çok iyi. Bone dediğimiz gibi bunlar yakın zamanda şey olacak. Altyapısı olursa çok güzel olur. Şimdi bizim Elon Musk abimiz mesela Shiba Inu köpek almak istiyorum diye bir tane tweet atmıştı. Siz de biliyorsunuz bunu. Yani bak arkadaşlar, zaten Shiba Inu daha önceden Shiba Coin vardı zaten. Elon abimizin böyle bir tweet atmadan önce. Ama Elon Musk abimiz de o tweet'i attı. Şimdi boş yere atmaz elin zengin adamı arkadaşlar. Şöyle düşündüğümüz zaman şimdi biraz objektif olalım arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şimdi köpeğimin ismini Floki. Yani Floki de arkadaşlar şey demek. Ya internetten araştırmıştım, şimdi Floki'nin anlamını unuttum ama böyle denizleri savuran böyle lider konumunda bir şeydi arkadaşlar. Yani bu Floki ile Shiba Inu'nun bir anlamını şey yapabilirsiniz zaten. İkisi böyle birlikte böyle bağdaştırılmış böyle bir şey gibi. Yani benim düşüncem bu arkadaşlar, zaten çoğunun, herkesin düşüncesi de budur zaten.
Bizim Satoshi Kusama abimizin de güzel güzel yazmasından kaynaklanıyor. Yani biraz zaman geçecek ama gerçekten de her şey güzel olacak arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi bu zaten sürekli swap herkesin dilinde sürekli böyle Shiba herkesin dilinde olduğu için arkadaşlar şöyle bir şey. Bakın mesela en çok aktif kripto para arkadaşlar Shiba. Mesela Dogecoin'i zaten sollamış. Zaten daha çok Dogecoin'i zaten sallayacağız Dogecoin'i arkadaşlar. Altında mesela X-Ray var, ADA var, Cardano dediğimiz gibi Litecoin var arkadaşlar. Yani en şu an baba mesela herkesin listesinde şu an mesela hala ben Shiba'nın şeyini yapıyorsam bu da çok güzel bir şey mesela arkadaşlar. İnsanlara mesela Shiba'nın ne kadar güzel bir coin olduğunu anlatıyor mesela. Mesela şurada da bir haber var. Yani anlatmam tabii ki de yatırımcı tavsiyesi değildir ama siz de zaten olanları görüyorsunuz yani olanlara ben sizi şahitlik ediyorum. Bir gün hepimiz birlikte uçacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar 520 pardon 540 Türkçe sayı saymayı da unuttum. 542 bin arkadaşlar Shiba sahibi var şimdi arkadaşlar, tamam mı? 20 binde Liz yani tasma sahipleri var arkadaşlar. Yani o da bir coin ya şimdi. Şimdi bu kazaya rağmen durmadan büyümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Güçlü fikirden beslenen bir kuvvet falan yazmış. Şimdi arkadaşlar dediği gibi orada da yani bunun şeyi olursa böyle altyapısı birlikte tabii hepsi akar kopar gider. Yani bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten de bana güveni aşılıyor. Ben de size güveni aşılıyorum. Herkes sana güveni aşılıyor. Bence bu çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Yani Shiba yatırımcısının fazlalığını da arttırıyor. Yani bu demek oluyor ki çoğu projelerin önünü yol açıyor. Çoğu yatırımcı insanın, çoğu balinanın, çoğu şirketin de dediğim gibi önünü açıyor ve bir gün inanıyorum ki çok büyük yatırımlar olacak. Vitalik de zaten güveni verdi. Eğer o elindeki mesela bağış yapması, elindeki bir kısmı yakması arkadaşlar bence çok güzel bir şey. Eğer ki yakmasaydı şu an herkes mum üstünde miydi? Bir kelime vardı. Herkes şimdi o olurdu. İnanın bu çok güzel bir şey Vitalik'in böyle bir şey yapması. Eğer ki yapmasaydı gerçekten de ben şu an mesela bu kadar Shiba'yı övmek durumunda olmazdım arkadaşlar. Şimdi bakın mesela Shiba Swap'la ilgili Satoshi Kusama abimiz bir tane yorum yapmış. Bu özel eğitim Shiba Swap'ın bu yöne doğru dik ve WOF'un nasıl çalıştığına ilişkindir. Daha fazla eğitim ve topluluğun. Şimdi burada şey söylüyor. Zaten bunu daha önce daha yeni söylemiştik de Shiba Swap'ın şeyini tweetlemiş. Zaten şurada görecek olursak arkadaşlar neredeydi o? Bir saniye. Her neyse bu şey vardı. Ha, aynen bu haber arkadaşlar. Fund mesela. Bu ne demek arkadaşlar? Fund şey demek ya, sermaye. Yani sermaye demek İngilizcesi. Yani bununla birlikte arkadaşlar gerçekten de güzel bir, yani Shiba'nın güzel bir yerlere geleceğini söylemiş zaten. Bu Fund da zaten şey yaptı zaten, tweetledi. Yani bu haber gerçek zaten arkadaşlar. Şu an zaten Shiba'nın bilgilendiricisi söylüyor bunu. Şimdi geliştirin olursa küçük ekibimiz Shiba Swap sağlayıcısı Fund falan, yani bu aynen bu ekiple birlikte muhteşem bir yerlere geleceğini söylüyor arkadaşlar.
Gerçekten de bu bilgilendirmeler arkadaşlar çok güzel. Bizim Türkler gördüğünüz gibi zaten aşağısına çökmüş, direkt dolu yorumlar yapmış. Yani bir İngilizce <laughs> yorumlara bakın, bir de Türklerin yorumuna bakın. Gerçekten de kahkaha tufanı ama gerçekten Shibacı olan herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Yorumların altında da Shiba ile ilgili gerçekten de çok güzel yorumlarınızı yapabilirseniz Shiba ile olan her şey inan çok güzel, yorumlarınız falan gerçekten çok güzel. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Burada baktığımız gibi zaten Shiba en üst seviyelere doğru çıkmış. En önemli şu an kripto para olarak gözüküyor. Yani şu an bu değerli olması zaten çoğu yatırımcının da önünü açıyor zaten arkadaşlar. Şu an mesela Shiba Swap Chart'te zaten gördüğümüz gibi piyasa değeri, zaten bu piyasa değeri arkadaşlar ne kadar arttıkça o kadar güzel yerlere geldi. Zaten Shiba 1.0'a attığında, yani orası 3 gözüktüğünde burası 6.7 idi falan. Ben de o oralarda tabi birazcık alımları yapmıştım. Hani az biraz alımlarını yapmıştım. Güven biraz versin istedim tabi. Dediğimiz gibi burada günlük grafikler hala böyle yükselip iniyor. Bu yükseliş mesela arkadaşlar 5'e gelmesi falan gerçekten çok güzel olur. Düşük mesela arkadaşlar fazla düşüğü olmuyor. Mesela şu analize bakacak olursak mesela bu tepe noktası şeyi gösteriyor mesela içerideki ne kadar piyasa değerini gösteriyor. Bunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar şu an mesela burası mesela gördüğünüz gibi investing nokta mesela V'nin olan yeri mesela orada şey düşürmüş mesela düşmüş mesela Elon Musk'ın tweet attığı nokta burası diyebilirim. O yeşil, hafiften yeşil yanan nokta. Mesela ne olmuş arkadaşlar, buraya kadar uçmuş. Kaç noktası burası mesela 735 noktası. Benim dediğim 988 noktasını daha göremedik. Onu zaten söylemiştim arkadaşlar. Burada tekrardan bir düşüş sağlamış herhalde. Burada tekrar satmışlar, tekrardan zirveyi görmüş. Fazla bir zirve görmemiş tabii. 982 988 zaten görmüştük. Tekrardan bir düşüş, tekrardan bir yükseliş oluyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz düşüş, tekrar şuradan yeşilin yakması mesela arkadaşlar. Aynı burada gördüğünüz yeşilin biraz daha fazlasını olacak görecek gibiyiz. Çünkü 988 kritik bir nokta. Eğer o noktayı görürsek gerçekten de 1'e 1-0'ı artık kapatma noktasına geliyor. Bu listelenecek borsalarda da zaten ufak tefek orada da biraz hani listelence, hani haberi duyulsa en azından ya da listelense zaten Coinbase burada şu an listelenmiş olarak gözüküyor. Şu sayfayı kapatalım şimdi. Arkadaşlar Bitcoin dediğimiz gibi ya şu nokta Allah aşkına bir bakalım bak. Arkadaşlar bakın ne dedim, yemin ederim vallahi billahi dedim ya bak. Şurada da zaten boğa dönüşü yazıyor. Vallahi billahi ayı dönüşü az önce yazıyordu. Boğa dönüşü inşallah oradan bu boğa dönüşü olur. Şimdi arkadaşlar bakın yemin ederim demiştim ki 28'i eğer görmemiz gerekiyor. Bakın bunu kesinlikle gerçekten de söyledim ya. Diğer videolara ben bu yüzden söylemiştim. Sonuna kadar izleyin bakın. 28'i görmeden gerçekten boğa yani sezonunu göreceğimiz ihtimal. Ama bir görelim şunu bakın görün. 28'i görelim. Belki almayan arkadaşlar olur. O zaman alın ama elinizdekileri de şu an satmayın. Ayı devam ediyor gibi gözüküyor. Ama burada da ne yazıyor? Boğa. Şimdi boğayı bu arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer ki bu şu an mesela ne diyor 28'i hani görme hani şansımızı var gibi bir şeyler söylüyor. Yani Şimdi arkadaşlar dediğim gibi benim 28 zaten görmemiz gerekiyor. Hani şu an mesela bu silkelenmeler fark ettiyseniz 34'ü kıramadık. Yani burada beklenilen şey arkadaşlar 28 bandını görmemiz gerektiği. İnşallah ki görürüz. En azından bir zaman kaybımız olmaz. Ben ne dedim arkadaşlar mesela neydi Temmuz. Temmuz 10'una kadar en azından bir bekleyelim. Hani o aralarda bir yükselişimiz olacak ki çünkü 28 bandını göreceğiz. Bu arada arkadaşlar mükemmel bir çekilişimiz var. Shiba tişörtü bir de 100 milyon adet Shiba coin'i arkadaşlar herkese dağıtacağım. Elimde şu an 2 milyara bir Shiba coin'i var arkadaşlar. Umarım ki bu çekilişte güzel bir yerlere geliriz. Güzel bir çekilişimizi yaparız. Bunu herkese dağıtırız. Umarım gerçekten de isteyen insanlara gider arkadaşlar Shiba tişörtü. Bazı arkadaşlar yazmış ki arabanın arkasına falan asacağım diyerek de yazmış. Bu gerçekten de benim için çok güzel bir haber arkadaşlar. Mesela her ilde düşünsenize. Her ilde mesela Shiba tişörtüyle adam geziyor. Arkasında da Crypto Adam yazıyor. Şu havaya bak, şu asalete bak ya. Mesela öyle olduğu zaman kriptodan anlayan, Bitcoin'den anlayan insanlar mesela Shiba'nın mesela etkisinde kalacak. Bakacaklar ki ben de bir Shiba Coin'e bakayım, Shiba Coin'i ben de alayım diyerekten bir kafasında bir soru işareti uyanacak. Bence bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Böyle yapmamız gerçekten çok güzel bir şey. Diğer mesela böyle kıyafetten falan anlayan insanların da Shiba Coin şeyi falan çıkartması. Yani dediğim gibi arkadaşlar böyle sürekli yani bunun arkasını kovalayan bir şey. Yani ben bunu boşu boşuna yapmadım. Vallahi bile boşu boşuna yapmadım. Bu çekilişe katılın arkadaşlar. Yakın zamanda 5 Haziran yok, Haziran zaten atlattık. 5 Temmuz'da arkadaşlar şapka çekilişimiz olacak. Bunun şimdi şeylerle konuşuyorum, böyle bizim sponsor değil de işte ufaktan tefekten abilerimiz var, işte onlarla böyle desteği falan. Onlarla birlikte arkadaşlar çok güzel bir şapka çekilişimiz var arkadaşlar. Eğer onların da böyle şeyini olursak, eğer istiyorsanız yorumlarda da belli ederseniz arkadaşlar onun da çekilişini çok yakın bir zamanda yaparız. Zaten 5'inde kesin yapacağız gibi gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olun. Shiba'nın artık etkisini herkes görsün. Sizleri gerçekten de çok seviyorum. Öyle şey falan değil. Video ilk attığımdan beridir bunu söylüyorum. Yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Şuradaki videolara tıklayabilirsiniz. Kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.